Merhabalar. Benim adım Leoş. Soyadım da Yıkıyorş. Bakın ben Leoş'um. Gördünüz mü yatalım. Biliyor musunuz arkadaşlar? Ben erkeğim, üç buçuk tane. Ama o kadar şişmanım ki. Çok üzüldüm. Birisi bana top oynatmıyor. Çok üzgünüm. Ama burada top var. Bakın hemen geliyor. Üstün müsün? Hadi o zaman onu oynayalım. Bak bu. Böyle renk de çıkartıyor. Hadi o zaman Leo'yu çıldırtma challenge. Açıyorum. Gitmedi. Leo kaçtı. Alabilir misin? Haydi biz. Diyoruz ve bakın şurada. O arkaya gitmiş. Ne yapacağız? Nasıl alacağız onu biz? Başka oyuncak oynatır. Sonra ben anneme söylerim alır. Annişkoma söylerim. Çok kötü. <laughs> Aa, ısırma. Ayağımı ısırıyor. Ayağımı ısırma. Isırma. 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 Kaç. Çünkü sen bir pislettin. Hop. Ne kadar boylandı, kendim boylandım. Şimdi onu neyle oynatalım? Evet. Popit'le. Popit'le oynatalım. Hadi. Aa, Popit'le de oynuyorlar. Bakın Popit. Orijinal. <laughs> Çok. Git yakala. Ne yapsak Leo'ya? Ne yapsak? Şurada şey topu var. Bunu oynatalım. Aynen bunu oynatılır. Hem yumuşak. Hadi bakalım ya. Kötü gitti. Kötü gitti. Gel. Evet. Oynatma challenge. Ya bu çok şey ya. Kötü. Yavaş atacağım. Aşağıda insanlar var çünkü. İnsanlar rahatsız olmasın. Yoksa hesabı bizden sorarlar. Böyle de oynuyormuş.
Leo bence iyi oynadı. Arkadaşlar hep video çektim, sonra Leo yüzünden hep kapatmak zorunda kaldım. <laughs> Çok güzel oynuyor ya. Hadi kanka sen Ronaldo'sun. Popit. Yarın Popit videosu gelebilir. Popit videosu. Popit'ime bakacaksınız. Hoho. Güzel oynuyorsun kanka. Ağzı açık kanka. <laughs> Ağzı açık. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar çok bir dakika oldu. Leo için like atmayı unutmayın. Leo arkaya girdi. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz de Leo. Görüşürüz. Oyun oynadık bayağı. Ben de yoruldum. Bay bay yap. Ben bay bay yaptım. Üzerimiz. Hadi görüşürüz. Isınma Leo. <laughs> Bay bay de. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay desene. Bay bay diyor. Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar. Öptü size Leo. Leo size kalp de attı. Gözlerinden belli oluyor. Görüşürüz. Peace.